La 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 la.
Aurora, ne yapıyorsun kızım?
Aa, anne ne oldu?
Oyun mu oynuyorsun burada? Ha, ben de sana hadi video çekelim diyecektim arkadaşlar için. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Aurora'nın günlük rutinini çekelim dedim.
Anne ben acıktım, kahvaltı alıp geleceğim.
Aurora, o ne ayağındakiler senin?
Senin tavuklu ayakkabılarını giydim.
İnanmıyorum sana.
Hatta anneciğim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hii, diğer ayakkabılarımı da almış. Bordoları da almış. Yeni aldığım ayakkabıları da almış.
Onları denedim ama büyük geldi. Onları giymeyeceğim.
Ne?
Onları giymeyeceğim. Çünkü denedim büyük geldi.
Büyük mü geldi? Allah'ım ya Rabbim, arkadaşlar bakar mısınız? Bordoları giymiş, ayağına büyük gelmiş.
Anne, anne. Hatta bu elbiseni giyeceğim. Wednesday olacağım ben.
Hangi elbiseni?
Bana Wednesday kıyafeti almadın. O zaman ben de al sana bu elbiseyi giyeceğim.
Ana, o benim elbisem ya.
Evet.
Arkadaşlar benim elbisemi almış. Ayakkabılarımı almış. Allah'ım ya Rabbim. Sebep ne? Ona Wednesday elbisesi almamışım. O yüzden de benim ayakkabılarımı giyiyor. Ve benim elbisemi giyiyor.
Bunu al.
Bu benim Wednesday elbisem arkadaşlar. Bunu sana veremem Aurora'cığım.
O zaman bunu ver.
Onu da veremem. O da onun bir parçası, kuşağı onun. Tipe bak, göbeğini de açmış kış vakti. İnanmıyorum sana. Ayakkabılarım orta yerde. Ya bunlar otuz dokuz numara kızım, sana gelir mi? Senin ayağın daha yirmi sekiz numara. Bak ayakkabılarımı giyiyor. Bak bozma ayakkabılarımı sakın. Aman tanrım, şuna bak, bir de düzgün düzgün giyiyor.
Bozarsan da umurumda değil.
Aurora bu arada benden iyi giyiyorsun ha. <laughs> Bayağı iyi yürüyorsun ha. Öyle değil mi arkadaşlar? Bayağı yürüyor ya, baksana. otuz dokuz numarayla yürüyor. Topuğu da yani sekiz santim vardır o ayakkabıların. Aurora çok komik.
Göster topu.
Aurora çok komik görünüyorsun valla. Topukları gelmedi. Kız kıracağım topuklarını, yapma diyorum sana. Allah'ım ya Rabbim.
Umurumda değil.
Ay, umurumda değildi, tutturdu. Geç şöyle, ışıkta da yüzün görünmüyor zaten. Tipe bak. Wednesday elbisesi almak için beni zorluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi yaptıklarını? Benim elbisemi almış, bunu giyeceğim diyor.
Hatta bir de kemer tak.
Bak kemeri de aldı, kendi beline koydu. Kızım hadi burası sıcak ama çok soğuk dışarısı. Sen nasıl böyle giyinebiliyorsun? Şu kıyafete bak.
Hatta böyle dışarıya çıkacağım.
Hayır, çıkamazsın dışarıya. Bu halde hayatta olmaz. Benim topuklu ayakkabılarımla hiç olmaz. Düşüyordu bir de. Kız şebelek. Bak ayakkabılarımla yapıyor. Ben de burada usul usul oynuyor zannediyorum. Meğersem benim eşyalarımı karıştırıyormuş.
Şöyle gideyim de şuraya koyayım.
Onları niye giymedin?
Büyük geldi.
Onlar büyük mü geldi?
Denedim, büyük geldi.
Arkadaşlar bordolar büyük gelmiş. Bunlar tam gelmiş herhalde ayağına. Öyle mi?
<laughs> Kızım bunlar da otuz dokuz numara. Bunları yeni aldım. Bak sakın bozma ayakkabılarımı.
Umurumda değil.
Allah bir de şuna bak, sanki manken gibi yürüyor. Bakın bakın şunun tipine. Yürüyüşe bak. Düşecek şimdi. <laughs> Elbisemi de almış. Başka bir şey mi almadın değil mi Aurora? Ha şükür ya Rabbi.
Topuklu ayakkabılarını say o elbiseyi aldım.
İyi bakalım. Hadi neyse arkadaşlar, ben de video çekelim diye geldim buraya. Yaptığı şeye bak, görüyorsunuz değil mi? Gitti topuklu ayakkabılarım ya. Siz de annenizin mirasçısı mısınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Vurma kız öyle, topukları bozulacak. Allah Allah. Bak. Kızım onlar postal değil, asker ayakkabısı değil. Onlar topuklu ayakkabı. Sana diyorum, kime diyorum ben, Allah Allah. Bak bozma ayakkabılarımı sakın ha. Sakın ha. Arkadaşlar böyle kışkırtma mı olur Allah aşkına ya? Hiç hoşuma gitmedi bu. Yaptığına bakar mısınız? Arkadaşlar ben burada videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü ayakkabılarımı Aurora'dan kurtarmam gerekiyor.
Anne, yalnız bu planı sen kurmuştun.
Arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.